Cezaevi türü hapishanelerle ilgili orada yaşanan ağır tecrit koşullarına dair ve başlayan açlık grevlerine dair bir basın açıklaması yapacağız. Cezaevlerinde uzun süredir devam eden bir açlık grevi var. Bu açlık grevleri hem devam eden hak ihlallerine dair hem de açlık grevindeki mahpuslar olmaması gereken bu cezaevlerinden başka hapishanelere geçmek için böyle bir açlık grevi başlatmışlar. Esasen yargılandıkları davalar itibariyle de veya aldıkları cezalar itibariyle de yüksek güvenlikli cezaevi gibi hapishanelerde tutulmaması gereken bu mahpusların başlattıkları açlık grevlerine dair taleplerinin duyurulması için bizler de bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz bugün burada. İnsan Hakları Derneği, Özgürlük için Hukukçular Derneği ve Çağdaş Hukukçular Derneği olarak beraber bir metin hazırladık. Burada bulunan ve bizimle dayanışma içerisinde olan tüm kurumlara da teşekkür ediyoruz ve hoş geldiniz diyoruz. Sözü basın açıklamasını okumak üzere Irmak arkadaşımıza bırakıyorum.
Basına ve kamuoyuna. Kuyu tipi hapishaneler 2020 yılından bu yana Adalet Bakanlığı tarafından kamuoyuna hiçbir bilgi verilmeden açılan Y tipi, YGC tipi ve S tipi hapishaneler olarak bilinmektedir. Bu hapishaneler F tipi hapishanelerden daha ağır tecrit modeline sahiptir. Üç katlı olan havalandırma ile hücre bölümlerinin ayrı yerlere inşa edildiği, hücre penceresinde tel ızgaraların yer aldığı bu hapishanelerde neredeyse tüm tutsaklar için günde 1,5 saat havalandırma uygulaması ile hukuka aykırı fiili durumlar gerçekleştirilmektedir. Hapishanelerin mimari ve fiziki koşullarının çok benzemesi sebebiyle mahpuslar bu hapishaneleri kuyu tipi olarak tanımlamaktadır. Kuyu tipi hapishaneler mahpusların bedensel, ruhsal ve sosyal iyilik hallerini tamamen göz ardı eden, mahpusları insanlık dışı koşullarda yaşamaya zorlayan uygulamanın mimari yansıması olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu koşulların bizzat kendisi işkence ve kötü muamele niteliği taşımaktadır. Bu durum işkence ve diğer zalimane, gayri insani veya küçültücü muamele ya da cezaya karşı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, mahpuslara muameleye dair Birleşmiş Milletler Asgari Standart Kuralları başta olmak üzere birçok uluslararası sözleşme ve standartla bağlaşmamaktadır. Bu hapishaneler açık bir şekilde ulusal ve uluslararası insan hakları normları ve teamülleriyle insanlık onuruna aykırı şekilde inşa edilen tecrit modeli hapishane tipleridir. Söz konusu hapishaneler Adalet Bakanlığı tarafından hiçbir kanuni dayanağı bulunmadan inşa edilmiş ve mahpuslar söz konusu hapishanelere istekleri dışında sevk edilmeye başlamıştır.
Bu hapishanelere sürgün edilen mahpuslar kuyu tipi olmayan hapishanelere sevk edilme talebiyle 2023 yılından bu yana açlık grevi ve ölüm orucu gibi çeşitli eylemlilikler yapmışlardır. Birçok dernek, siyasi parti, sivil toplum örgütü ve meslek örgütü bahsi geçen hukuka aykırı hapishaneler ve uygulamalar hakkında açıklama yapmıştır. Güncel durumda ise Serkan Onur Yılmaz Antalya YGC tipi hapishanesinde tutulurken kuyu tipi olmayan başka bir hapishaneye sevk talebiyle ölüm orucuna başlamıştır. Ölüm orucunu sürdürürken Bolu F tipi hapishanesine sevk edilse de Antalya YGC tipi hapishanesinde kalan arkadaşlarının da sevki için ölüm orucunu sürdürmüştür. Serkan Onur Yılmaz 30 Eylül tarihi itibariyle ölüm orucu eyleminin 323. günündedir. Serkan Onur Yılmaz hayati olarak kritik eşiği geçmiş bulunmaktadır. Serkan Onur Yılmaz yürüyememekte, eklem bölgelerinde morarmalar bulunmakta ve yutkunmada zorluk yaşamaktadır. Serkan Onur Yılmaz için her geçen gün hayati bir risk taşımaktadır. Acil bir şekilde taleplerinin kabul edilmesi gerekmektedir. Hem mimari yapıları hem de idari uygulamaları bakımından insanlık onurunu zedeleyen, mahpusları toplumdan tamamen izole ederek temel hak ve özgürlüklerini yok sayan kuyu tipi hapishaneler derhal kapatılmalıdır. İnsan Hakları Derneği Antalya Şubesi, Çağdaş Hukukçular Derneği Antalya Şubesi, Özgürlük için Hukukçular Derneği Antalya Temsilciliği olarak basın açıklamamızı gerçekleştirdik. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.